Merhaba USEDTV izleyicileri. Sevgi Esintileri programına hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün şiir tadında güzel bir şiirle devam ediyoruz. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın Sensiz İstanbul şiiriyle devam ediyoruz. Balıkçılar ağlarını eskisi gibi çekmiyor. Pavuryaların eski lezzeti kalmadı. Bir keder rüzgarıdır esen bahçelerde, ne güllerin rengi güzel, ne meyvelerin tadı. Dalgın ve isteksiz tabaklarda balıklar. Ağlamaklı bir hali var istiridyelerin. Gidişinle bir şeyler oldu İstanbul'a. Yokluğun öyle dayanılmaz, öyle derin. Yakamozlar oynaşmıyor denizlerde şimdi. Yosun kokmuyor sahiller. Geçiyor yanımdan bir hüzün gibi, kahır gibi. Birbirine sokulmuş sevgililer. Nasıl kıskanıyorum onları bilemezsin. Nasıl içimde bir şeyler cız ediyor. Boş ve anlamsız bir zaman yaşadığım saatler avuçlarımdan kayıp gidiyor. Vızır vızır otobüsler dört yanımda. Sonra bomboş bakışlar otobüssüzler. Akşamlar ki alabildiğine mahzun, gamlı ve kör bir gecenin karanlığı içinde gömülenler. Sabahları ayaklarım zor taşıyor beni. Sürüklenen bir çuval gibiyim caddede. Üzülme. Akşamları kimse görmüyor ağladığımı. Köhne ve uzak bir meyhanede. Söyle, ne oldu bu şehre, bu İstanbul'a? Nasıl sindirmiş her köşesine yokluğunu? Bir zamanlar mutluydum seninle. Bilmezdim sensizliğin böyle zehir zemberek olduğunu.